Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72 ve 73'ün cevaplarını arayacağız. Metnimizin ismi Güneş Uykuda. 65. sayfa hazırlık. Gökyüzü ile ilgili gözlemlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Şimdi siz kendi sınıfınızda arkadaşlarınızla ilgili gökyüzüyle ilgili gördüğünüz güneş, yıldız, ay gibi, bulutlar gibi gözlemlerinizi paylaşabilirsiniz. Metnin görsellerinden tahminimiz güneş ve insanlar. 68. sayfa. Güneş kelimesinin size hatırlattıklarını yazınız. Cevabımız burada gördüğünüz gibi güneş deyince aklımıza ışık, sıcaklık, aydınlık ve parlaklık gelmektedir. İkinci etkinlik. Metinde geçen aşağıdaki kelimeleri kullanarak birer cümle yazınız. Bu cümleleri kullanarak bir konuşma yapınız. Arkadaşlar, gece güneş batınca gece olur. Gündüz güneş doğunca gündüz olur. Sabahları güneş doğudan doğar. Akşam güneş batmaya başlayınca akşam olur. Gökyüzü başımı yukarı kaldırdığımda gördüğüm gökyüzüdür. 69. sayfa aşağıdaki cümleleri metinden olayların oluş sırasına göre numaralandırınız. Burada gördüğünüz gibi numaralandırdık. Siz de buradan bakıp takip edebilirsiniz. Aşağıdaki cümleleri metne uygun ifadelerle tamamlayınız. Güneşin canı çok sıkılıyordu çünkü yeryüzüne sadece gündüzleri geliyor, geceleri görünmüyordu. Güneş kendisinden çok utandı çünkü okula giden bir çocuğun elleri, yüzü, kulakları soğuktan buz gibi olmuştu. Her yer kapkaranlık olmuştu çünkü güneş etrafa saçtığı parıl parıl ışığı çantasının içine koydu. Dünyadaki insanlar çok sevindiler çünkü güneşin uyandığını gördüler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cevapları koyu renklerle belirttik. 70. sayfa aşağıdaki görsellerden yararlanarak verilen kelimelerin zıt anlamlarını örnekteki gibi yazınız. Görselimizde bunu cevapladık. Buradan takip edebiliriz. 6. etkinlik 71. sayfa aşağıdaki hava durumu sembollerini anlamlarıyla eşleştiriniz. Yine gördüğünüz gibi görsellerde bunları eşleştirdik renkli kalemlerle. Siz de aşağıya karlı hava ifade eden farklı bir işaret çiziniz. Evet, gördüğünüz gibi buz resimleri çizmeye çalıştık biz buraya. Yıldızlar, pardon, düzeltiyorum. Yıldızları çizmeye çalıştık. Aşağıda ön ve arka yüzleri görülen kartpostalı inceleyiniz. Kartpostada neler büyük harfle kullanıldığını belirtiniz. Satır başları ve özel isimler büyük harfle kullanılmıştır. Kartpostallara göre aşağıdaki açıklamalardan doğru olanları işaretleyiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doğru olanları biz burada işaretledik.
Aşağıdaki yönergeleri sırasıyla uygulayarak siz de bir kartpostal hazırlayınız. Arkadaşlar kartpostalı kendiniz hazırlayabilirsiniz. Güneş dünyaya ısı ve ışık sağlayan kaynaktır. Güneşin sağladığı ısı ve ışık sayesinde canlılar dünyada yaşamlarını sürdürebilmektedir. Güneş olmasaydı dünyada yaşam olmazdı. Kartpostal örneğini de biz kendimiz bu şekilde yaptık. Sonraki metne hazırlık. Sonbahar geldiğinde doğada hangi değişiklikler gerçekleştiğini araştırınız. Arkadaşlar sonbahar geldiğinde ağaçların yaprakları sararıp dökülür, düşer. Hava sıcaklıkları azalır. Özellikle geceleri hava soğumaya başlar. Kışa hazırlık mevsimi olarak da adlandırabiliriz. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.